Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Bakalım ilk top kimin olacak? Çok hızlı bir gol. Havadan vurdu. Direkten sektirdi. Süper güçle öne geçti. Büyük kafa gol getirdi. Büyük kafa kullandı. Ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol. Örümcek ağlarını temiz. Süper güçler tükenmeden her şey bit. Kafayla attı. Buzladı. Rakip buzu kırmadan golünü attı. Oyuncu dondu. Büyük kafa süper gücü geldi. Fileleri havalandırdı. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Gol! Büyük kafa kullandı. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. İşte büyük kafa böyle kullanılır. Gol! Maç yeniden kafa vuruşuyla gol geldi. Fark açık. Gol geliyor. Ka- gol işte. Büyük kale top bombaya döndü. İşte bu kadar. Bomba! Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Gol mü? Hayır, hayır direkten döndü. Şahane gol. Nerede? Çift gol geliyor. Top yerinde durmuyor. İki sayılık bir gol. Buzlama süper gücü gel. Gol. Rak on toplar çok çift gol kullanıldı. Direkt. Allah'tan bu gol ikilik değil. Oyuncuların süper güçleri çift gol. Maçı yarıladık. Fark gittikçe açılıyor. Düdükle birlikte maç bitiyor. Ezip kaleci kalesine geçti. Klon geldi.